Ne dedim? Maçta değil mi bu?
Viper Fade.
Chamber mid, P today. Ne tip yaptı lan bize?
One enemy remaining. Flawless.
Ne oluyor oğlum?
See ya. Oops.
Seni ben vuracağım oğlum. Gel lan buraya.
One enemy remaining.
No charges left.
Spike down mid.
<laughs>
He had a classic.
Long.
O benden iyi maymuncuk olur ha. Şaka yapmayın.
In the open, default.
Spike planted.
Blocking.
Two default.
Last player standing.
Ben sağ klik atmadım. Bro, I'm not right click. This pet finger problem. <laughs> Jett diğer hero'lara göre daha güçsüz kalıyor.
Yeah.
Eğer oynayacak olursak zaten Chamber'da olursa kompta büyük ihtimal ben Jett oynarım.
Money. It's one of these rounds where um,
Chamber derki oynar.
Face your fear!
I'm gonna
That match.
Can be hall.
Seviyorum ben Jett.
Oh, one right side.
Spike planted.
Şimdi şey değil mi? Alfajer diğer takım arkadaşlarını sevmediğini söyledi.
Fade and Reyna minus fifty.
Bunu, buradan bunu anlayacağız.
Blocking sight.
One main there.
Blocking sight.
K was main. They can be play post plan.
One enemy remaining.
That's okay. Nice guys.
Oh, they tried.
One more I guess or two more. Ya. Burkus! They will they be they
Be coming.
Boys, I think it's time for me to ult.
Yikes.
No, it's not.
One enemy remaining.
It's definitely not. I'm happy I didn't ult.
Spike down B.
İzle.
I knew it could be there.
Can you push right side? I'm gonna hold your left, Okay?
Here.
Go push right side.
Okay.
Ben ölürsem. E, Elbow.
One down.
Oh no.
O zaman şu vuruş. Alice.
I cannot do it again. Fuck.
One enemy remaining.
Haha, bummer. He's running towards right side, towards B. Care elbow.
Ah, shut up lan.
Is it B? Oh yeah, it's B.
No no de ya. Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Oh fuck. Left side two. K on fade. But they're not coming out. It's a fake.
No, no one B, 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 no one B.
I
Kol gelsin beni vursun. Ananın amı. Kanka biraz biraz daha geç olabilirdi sence ya.
Last player standing.
Diyem ya bence Poligon. Mesela ben e, turnuva kliyesinde Poligon oynayamıyorum abi. Çünkü Frankfurt'ta oynadığımız için turnuvayı girdiğim poligonlarda İstanbul... Bu arada buradan Riot'a sesleniyorum.
Oh,
Hey Riot, Valorant, buradan size sesleniyorum. Türkçe sesleniyorum. Siz anlayın. Abi bu turnuva klientinde ya da herhangi bir yerde bu poligona girdiğimizde poligonda da sonucu seçme olsun. Ben Frankfurt'ta oynayan bir adam poligon girip T R serverinde eğim kasıyor.
Oh, shit,
Saçma. Lütfen. Rica ediyorum. Valorant. Can you heal me?
Healing.
Atacağım olos. One was, one was close me.
Enemy down.
Nice team. Well played.
Watch out behind. Spawn is clear for now.
One mid. Yeah.
Chamber above me. Chamber bridge.
Tuna. Tuna bizi bitirdin.
I'm holding bridge.
Okay, I have tube.
Enemy.
He's below bridge.
Okay.
Last player standing.
Mert abi sus.
Wait, our Viper timed out.
Nightbot hayırdır?
Oh no.
Hayırdır Nightbot? Ne derdin var? Bunu bir kaldıralım.
<laughs> Look at them looking
I told you. Nice, let's go.
Reloading.
Blocking sight.
Up on site.
I should keep it. He's on left pyramid. Ha, ne oldu?
Nothing open.
I have city, I have city.
Okay.
Don't show, don't show. Bizim Sage kafayı yemiş, ben sana söyleyeyim. I have city, city. I don't have city, I, <laughs> I will. İlk satış Sage'den geldi. I have city right now.
Watch out, Viper behind.
Teleport's gone.
Two, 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 two. Two city, two city.
One enemy remaining.
Shame.
Ya, pink diff. Krebs. Ben önce bir şeyler daha önce geliyor sana galiba. İnşallah. Bakalım Big Player Enzo bu kılıcı alabilecek mi? Evet, karşısında iki kişi kaldı. Biri K O, biri Horkus. İyi bir movement attı. Movement iyi bir movement ama Enzo, Enzo bunu vurdu. Enzo ikinciyi vuramadı. Adam çözüyor. Çözdü. Nice try Enzo.
Nice try.
Nice guys.
Spike down B.
Can we wait? Wait, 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 wait.
Poison's gone. Return to dust.
Only one backside, Reyna.
Blocking sight.
Last player standing.
Elbow.
One enemy remaining.
Last elbow.
One more.
Elbow, elbow, elbow. Nice try.
Nice try.
Welcome to my world.
Can you? No, I'm gonna in, I'm gonna in, I'm gonna in.
Left side, left side, left side.
Dead.
Nice.
Poison's gone.
City can be out, one box, one box.
One picking left, one picking left.
Uh, behind you, behind you.
Spike down B.
I got the spike.
One minute right side, one minute right side.
One wall, one behind.
One nest.
One enemy remaining.
Uh, eighty, eighty. Please vur lan onu. Lan lütfen lan. Lan ne olur lan. You don't have flash, I guess. E iki benlik değil. Sorry, sorry. Oğlum oyunun ortasında nasıl reklam verebilirim?
Yüksel Hamza. Bilmiyorum ki.
Nice try.
Peki Marshall alıp böyle aldırmam yok bu takımıma. İzle. Açmadın diye hatırlıyorum ama açmışsam da yanlış tamam oğlum, niye açıyorsun? Gel hadi. Gel. Right side Reyna. He's on the right side. Chamber, he's on here. You can kill this guy.
Here.
Enzo, he's here. He's on right side, yeah.
Enemy spotted A.
Did you hit him?
Face your fear!
Ananı. Kapıyı açın.
Wait, flanking. One city spot. Okay, city spot.
One enemy
Amına kodumun adamı öl ya. Seninle mi uğraşacağım? Soner baba ultimate. Bu adam kesin short
Okay, let's wait for this one.
Fuck.
Your duty is not over.
Dash. Namus oldu dash.
Flashing.
Kayo close.
Nerede lan bu?
Kayo was there. Kayo
Viper was there.
Close right, close right, close right.
One enemy remaining.
Last mid.
Neredeyim lan?
Okay.
Nice.
G G guys, it's game.
Sorry guys.
G G's.
Dash. Hemen.
One enemy.
Even in a four v five.
Uh, this enemy K O is diamond free bro. Look at this M M R.
yeah, I think he has high M.